Bravo. Evet, burada çabukluk var beyler. Dört tekrar yapıp bırakacağız. Dört tekrar yapan bıraksın. Top gitsin gelsin arada. Yüksek ayarla. Burada yüksek tutulur.
dört kritik maça çıkacak. T F F ikinci Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Zonguldak Kömürspor, pazar günü kendi evinde oynayacağı Serik Belediyespor maçı hazırlıklarına devam ediyor. Kümede kalma mücadelesi veren rakibiyle çok zorlu bir maça çıkacak olan Kırmızı Lacivert ekipte kazanmaktan başka bir sonuç işe yaramıyor. Teknik patron Şenol Demir nezaretinde yapılan antrenman ısınma hareketleriyle başladı. beşe iki top çalışması yapan futbolcular son bölümde yanlarda orta ve çift kale maç gerçekleştirerek çalışmayı tamamladılar.
yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, bir dakika, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on altı,
Yavaş, yavaş.
Hadi aslanım. Bir, iki, üç, dört.
İlk yarının tamamlanması için dört kritik maça çıkacak olan Zonguldak Kömürspor'da bu maçlarda alınacak sonuçlar ligin ikinci yarısı için gidişatı belli edecek.
Bir, iki, iki,